Hepiniz videoma hoş geldiniz dostlar. Bugün kendi klanımdaki lig savaşlarının Mayıs ayı lig savaşlarının birinci günde yaptığımız saldırıları göstereceğim ve ben de iki adet canlı saldırı yapacağım. Klandakilerin de bir iki saldırısını gösteririz. Bir, bu videoyu da böyle kapatırız diye düşünüyorum. Bu arada benim de monolitim maxlanmış gayet güzel bir şekilde. Ee, aslında ben, ben bir tane seken top almıştım. Onu ben niye bu düzenime koymayı unutmuşum hiçbir fikrim yok. O seken topu da şöyle koyalım. Ee, hatta ortaya alalım ki çok hızlı ölmesin. Şunu da bir öne alırsak tamamdır. Ee, güzel bir şekilde seken topumuz da dahil olmuş oldu. Köyüm de yavaştan maxlanıyor. Şimdi ilk canlı saldırı yapacağımız köyü göstereyim. Köy binası on beş ancak bende de hero güçlendirme ve ordu güçlendirme olmadığı için daha baskın madalyalarım gelmedi. Ee, bu şekilde saldıracağız. Düşük hero'larla bu arada. Köy binası on dörde göre bile düşük yani hero'larım. Gördüğünüz üzere. Yani üçleyemezsem düşük hero'lardandır. Ordum max ama dediğim gibi hero'larım çok düşük olduğu için yine e, zorlanma şansım var ama üçleyeceğimi düşünüyorum. Planım şu şekilde dostlar. E, şuradan kraliçeyi yürüteceğim. Buradan işte rakip kralı, monoliti ve belediye binasını alacağız. Sonrasında kraliçeyi geri çağıracağım. Buralardan işte orduyu sallayacağım. Uçan kişilerle beraber artık nereye gittiği kadar. Sağdan da büyük ihtimalle şampiyonu atarız. Sonrası da spontane bir şekilde gelişecek. Zaten savaş haritasına dön diyelim. Ee, şu anda biz on bir savaş yaptık. on bir savaşta bir tane tek yıldızımız var. Yani çok saçma bir şekilde hiç göstermek istemiyorum. Bir tane iki yıldızımız. Ee, başka iki tane de iki yıldızımız daha varmış. Yani toplam üç, üç tane iki yıldız, bir tane de tek yıldızımız var. Bir tık kötü bir sonuç. Adamlar da bize düşük geldi bayağı bir, gördüğünüz üzere. Ee, bu şansı bir tık kaçırdık ama neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Şu anda dördüncü sıradayız. Ama ben e, altı yıldız alırsam otuz dört yıldız olmuş olacağız. üçüncü sıraya yerleşeceğiz. Adamlar on iki savaşını kullanmış. otuz beş yıldız almışlar. Hepsini üçlemişler mi? Yok. Bir tane saldırısını kaçırmışlar. Birinci rakip on üçte otuz sekiz atmış. Yani bu da ne demek oluyor? Bir saldırılarını kaçırmışlar. Büyük ihtimalle biz bu ligi ikinci veya üçüncü olarak bitiririz ki lig atlamamamız, lig atlamamamız bizim için daha iyi olacak. Lig atlarsak eğer hiç baş edemeyeceğiz. Yani ortalarda böyle şu anki e, sıralamamızda dursak bizim için idealdir diye düşünüyorum. Zaten lig atlamaya girmedik. Bunu da baştan söylemiş olalım. Dediğim gibi hero ve ordu güçlendirmemiz yok. Bu şekilde saldıracağız. Şöyle gelelim üçüncü rakibe. E, zaten planı az önce anlattım. O zaman saldır diyelim mi? Eksik bir şey var mı? E, ekipmanlar vesaire tamdır diye düşünüyorum. Aynen. Ekipmanlar tam, hayvanlarımız tamamdır. Klan kalesi, büyüler, birlikler tamam. Saldır diyorum o zaman. Hadi saldır dedim. Gazamız mübarek olsun. Bakalım neler yapacağız. Şimdi Koruyucuyu unutmadan yere alalım. Şuradan iki tane sinsi atmak istiyorum. Buradan da bir e, mayın eşeği ve bir bebek ejder. Şuradan da kraliçemizi atabiliriz diye düşünüyorum. Zaten donmuş okla beraber rakip kralı hızlı bir şekilde alt ederiz. Abi monolit nasıl vuruyorsun sen oraya ya? Bir tane dondurma mecbur atacağım. Özelliğini kaybetmek istemiyorum kraliçenin. O Tesla indikten sonra bir tane mayın eşeği gönderelim. Şöyle güzel e, mayınlarımızı çıkarmış olduk. Bir tane daha atacağım. E, hızlı bir şekilde kraliçe içeri girmesi lazım. Kraliçe şu monoliti vesaire al da bize çok sıkıntı çıkarmasın abicim. Tamamdır. Donmuş okun yardımıyla beraber güzel bir şekilde abi kraliçe dışarı kayma. Kraliçe dışarı çıkarsan sana yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Abi ciddi misin? Belediye indiremezsek fena patlarız. Evet, patladık gibi duruyor. Nasıl bir şey yapacağız? Ee, şöyle bir taktiğim var benim, bir dakika. Havanla topu da indirsin. Hatta hiç onu beklemeyeceğim. Şuradan kraliçeyi tekrardan geri çağıracağım. O belediyenin kesinlikle inmesi lazım. Bu sefer de dışarı kayarsa kesin fail dedik de. Tam o kraliçe oradan gelsin. Kraliçe belediye indirirken şuraya bir tane e, zehir ve öfke de atmak istiyorum. Şuradan da artık orman bincileri, kral ve koruyucuyu atacağım. Bu arada planımız bir tık alt üst olmuş olabilir. Değişik bir taktik uyguladım. Bununla üçlemeye çalışacağız. Bakalım neler yapacağız. Şuradan bir tane kelle avcısı. Kralın özelliğini birazdan kullanacağım. Ee, şurada bir öfke. Hatta şuraya da bir dondurma atarsak güzel olabilir diye düşündüm. Kralın özelliğini kullanalım. Onlar da içeriye dahil olursa güzel olur. Abicim hadi kraliçeye destek çıkın orada. Ne yapıyorsunuz hadi ya. Biz de mi failleneceğiz? Ne yapacağız? Şuraya bir koruyucu özelliği. Şuraya bir dondurma. Hatta şampiyonu da kraliçeye destek olaraktan atalım. Bir şeyler çıkarsınlar orada beraber. Ee, üçlersek çok iyi olacak. Üçleyemezsek bir tık sıkıntı bizim açımızdan. Güzel orman binicileri aslında oraya güçlü sağlam girdi. Pekka vesaire de var. Tekli cehenneme indirirsek üç gelir gibi. Şampiyon özelliğini şöyle kullanacağım. Abi özelliğiyle beraber nasıl öldü ya? Hız şişesi özelliği boşa gitti. O bir tık sıkıntı oldu. Keşke şampiyon özelliğini erkenden bassaydık. Çok saçma bir şey yaptım. Şuradan bir büyücü. E, şu havanın dibine atarsak görmez diye düşünüyorum. Tamamdır. Kraliçe, size bir şey diyeyim mi? Time fail olduk. Harbiden time fail oldu. Kraliçe savaşın sonuna kadar gider. Biz nerede patladık? Kraliçe içeri girmeyince patladık. Çok saçma bir şekilde hero güçlendirmemiz de yoktu. Şampiyonu özelliğiyle beraber kaybetmemiz de kötü oldu. Şampiyonu bir tık erken bassaydım. Belliydi bir tık da. Ee, onu erken bassaydım muhtemelen üç gelecekmiş. Aynen. Kazıcı da kraliçeye yardım ediyor. Buradan net üç gelirmiş. Şampiyonun seriliğiyle beraber, yani hızlı ya şampiyon. Net üç gelirmiş. Çok kötü bir saldırı oldu ya. Şurada kraliçe belediye tekrar gönderme mantıklıydı ama şu şampiyonu tekliğe kaybetmemiz Kötü oldu. Ve kraliçeyi içeri sokamamamız. Neyse, bu da bir tecrübe olmuş oldu. O zaman diyelim şuradan bir sonraki orduyu basacağım. O zaman köy binası on dört hesabıma geçiş yapıp ben hemen geleyim. Köy binası on üç hesabımıza geçiş yaptık. Şimdi e, ordumuz değişik bir ordu. Kraliçe yürüyüşü, tazı balon ordusu ama süper barbarlar, buz golemleri, tomruk vesaire var. Bir tık karışık. Ben kendim oluşturdum bu orduyu zaten. Hiçbir yerden vesaire bakmadım. Hero güçlendirme kullanmayacağım. Karşımdaki rakip zaten köy binası on üç. Denk bir saldırı olacak yani. Zaten köy binası on üçe göre de hero'ların max değil. iki üçer seviye düşük. Onun haricindekiler e, askerlerimiz falan iyi seviyede ama dediğim gibi hero güçlendirme kullanmayacağım. Boş harcamış oluruz. E, ben on birinci sıraya saldıracaktım. Aslında burada kullanabilirim. Ben karşıma saldıracağım diye plan yapmıştım da her neyse. Biz buraya saldıracaktık, unuttum. O zaman hero güçlendirme kesinlikle kullanacağız. Şöyle bir plan yaptım ben. Hani bizde yedi tane süper barbar, bir tane buz golem, bir kelle avcısı vesaire var ya. Buradan bir buz golemini atacağım. Ee, barbar kralımı atacağım, tomruğumu atacağım, kelle avcısını atacağım. Orayı temizleriz diye düşünüyorum. Neden? Çünkü buz golem patlayacak. Orada çok güzel bir değer elde edeceğiz. Hatta bir tane daha mı alsak buz golemi, ne yapsak? Bir tane daha güzel gidebilir gibi aslında. Şuradan ben hatta ordumdan geleceğim. Ne silebiliriz abi? Ee, şuraya biz buz golemini alalım. Bir tane barbar sileceğim. İki tane minyon. Bir tane okçu silelim. Bir tane de balon silelim. Tamamdır. Buz golemini almış olduk. Şuradan tekrardan üretelim. İki buz golemi daha iyi olur diye düşündüm ben. O zaman bu arada bizim on ikinci sıradaki arkadaşımız da on ikiye saldırıyormuş. Onun saldırısını izleyelim hazır gelmişken o zaman. Elektro spamı hiç izlemeye gerek yok. Savaş haritasına <laughs> geri dön dedim. Bir tık Zortingen alıp geri çıktık. Şöyle bir on birinci sıraya gelelim. Ondan sonrasında da e, kraliçe yürüyüşünü nereden yapabiliriz? Ya bir tık spontane bir saldırı olacak. Çok da plan yapamadım. Nasıl bir şey yapsak kraliçeyi? Aslında kraliçeyi de buradan yürütsek mantıklı olabilir gibi. Bilemiyorum. Kraliçeyi nereden yürütsek? Şu aşağıdan yürütsek iyi olabilir gibi ya. Neyse bakacağız artık. O zaman saldırıyorum. Şu hero güçlendirmeleri unutmadan kullanacağım. Hero güçlendirme, ordu güçlendirme tamamdır. Saldır dedim gitti ya. En fazla tekte kalırız. <laughs> O zaman şuradan e, bir buz golemi, birkaç tane barbar. Şuradan kralımızı, tomruğumuzu atalım. Kelle avcısı, bir buz golemi daha. Hatta bir öfke de atacağım oraya. Güzel bir şekilde temizlesinler. Ee, şu anlık bir şey atmaya gerek var mı? Şuraya bir süper barbar daha atabiliriz. Bir dondurma. Kralın özelliğini direkt kullanacağım. Dev eldivenimiz boşa gitmesin. Abi Tomruk ne ara patladın sen ya?
Tomruk bir tık erken patladı. Kral o belediyeyi indir yalnız. Tamamdır, güzel. İyi bir temizlik yaptık ya. O zaman kraliçeyi de şuradan yürütebiliriz gibime geldi. Kraliçe, bir tane mayın şifacılar. Kraliçe içeri girmezse hiçbir şansımız kalmayacak bu arada. Onu da söylemiş olalım ama girer gibi. Şuraya iki tane okçu, iki tane dal kavuk atacağım. Aynen, girdi kraliçe içeri güzel bir şekilde. Artık geri kalanı da kafamıza göre devam edeceğiz. Şuraya bir öfke atmak istiyorum. Ee, bir tık fail bir saldırı olacak gibi bu da. Bir tane öfke attık. Orayı temizler ya kraliçe. Şuradan bir tazı. Artık balonlarımı da atacağım. Hatta ejder binciyi de buradan atalım. Şampiyonu da orduyla göndereceğim. Şuraya bir hız büyüsü. Şuraya bir dondurma. E, klan kalesine kesinlikle bir zehir ve öfke atacağım kraliçeye. Koruyucunun özelliğini tam şu anda kullanırsam güzel olabilir. Şuraya da bir öfke. Bakalım neler olacak. Bir tık patladık gibi duruyor yalnız. Şuraya bir tane hız daha. Ee, şampiyonun özelliğini kullanalım. Aynen. Abi bu düzen çok sıkıntı. Aslında kraliçenin özelliği var. Bir ihtimal desek olabilir. Şuraya bir okçu atacağım. Ee, bir tane ejder binicimiz hala hayatta. Kraliçeye yardım ediyor. Ee, şu iki tane balonu üstte temizlik için tutacağım bu arada elimde. Yoksa öbür türlü time fail olacağız. Aynen, burada da patladık. Neden böyle oldu? Hiçbir fikrim yok. Bu düzen zaten hiçbir orada gitmiyor. Çok ters bir düzen, toksik bir düzen. Nasıl bir ordu gider sizce, yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Yani her türlü orduyu düşündüm. Hibrit olur. Kraliçeyi nereden yürüteceksin burada? Çok sıkıntı yani. Şuradan iki tane balonu atacak da vazgeçtim. Koruyucu indirir misin aslında o tekliği? Yok, imkansız. Vur iki üç tane daha. Vur bir tane daha. Vur. Ee, time fail. <laughs> Aynen, time fail olduk gibi. Şuradan iki tane balonumu atacağım. Onda da zaten güdümlü hava mayını çıktı. Ee, o ikisini de indiremedik. Kraliçenin özelliğini kullandım. ikide kaldık abi. Çok kötü bir düzen ya. Nasıl saldırı yapacağımı cidden hiç çözemedim. Bak tazı balon gitmez buraya. Kraliçeyi yürütecek yer yok. Şuradan aslında zaten gördüğünüz kralı attım. İki tane buz golemi attım. Tomruk attım. Ona rağmen şey olmadı yani. İndiremedik. Siz gördünüz. Zar zor indirdik hatta. Belediyeyi de iki dondurma bir öfke ataraktan indirdik. Ee, gördünüz. Yorumlarda yazmanızı çok istiyorum. Nasıl bir ordu gider sizce buraya? Süper okçu yapsak desek yani şöyle bir tekrardan gözcülük yap diyeceğim. Süper okçuyu şuradan atsak burayı indirdik de burası çok sıkıntı işte. Buraya nasıl gireceğiz abicim?
Yani dediğim gibi çok toksik bir düzen, daha da fazla uzatmak istemiyorum. Birkaç saldırı gösterelim, gözümüz şenlensin, ondan sonra da videoyu kapatırız. Ee, Kara Şövalye'nin bir saldırısı vardı Hasan'ın. Güzel max bir köy bu arada, karşısındaki bir tek duvarları size aldatmasın ama gördüğünüz gibi okçu kulelerine kadar maxlamış, iksirleri her şey max. Ee, düzende idare eder. Buraya yıldırım depremli orman binici Valkür saldırısı yapmış. Onun saldırısını gösterelim. Benim saldırılarım için klandan da özür diliyorum. Buradan abi hiç anlamadım. Karşıma toksik düzenler geliyor ya. Ee, üstten bir büyücü attık. Ee, sağ köşeden, yani saat on iki köşesinden uçan kışlayı bırakmış olduk. Bir tane orman binicinin desteğiyle beraber. Güzel gidiyoruz abicim. Orduyu nereden bırakacak? Muhtemelen şu alt taraftan, aynen. Üst taraftan bıraktık. Ee, orman binicileri, valkürleri, hero'larımızı güzel bir şekilde. Klan kulesinden yine klasik elektromuz çıktı. Sağ tarafı sarmaşıkla beraber dondurduk ve etkisiz hale getirdik. Mükemmel. Ordu direkt merkeze girer diye düşünüyorum. Şu kralın yaptığı işe bak. Girsene merkeze diyeceğim de duvarlar vardı. O bir tık sıkıntı olmuş da tamam. Kral sağ tarafı temizleyecek. Merkezdeki merkezi de zaten ordumuz alacak güzel bir şekilde. Çok iyi bir saldırı olmuş zaten. Kara Şövalye Hasan'ımız bizim her zaman iyi saldırıyor. Bu orduya da alıştı kendisi, mükemmel ya. Şampiyon nereden attı? Üst taraftan Pekka'lara vesaire destek olaraktan atmış. Zaten hero'ları da max hero güçlendirme kullanmış. Orman bincilerimizin hala beş altı tanesi hayatta. Sağ tarafı kral hala te- temizliyor. Gördüğünüz gibi ölmemiş. Anka kuşu da var zaten, tekrardan canlanacak. Şampiyonun da özelliği var. Kraliçenin de özelliği var. Ee, çatır çutur bir üç yıldızlıkta e, göstermiş oluyoruz sizlere. Gördüğünüz gibi şampiyonda da bu arada hız şişesiyle binici kuklasını kullanmış. Mükemmel ya. Dediğim gibi zaten arkadaşımız oyunu biliyor. İlk günümüz bu şekildeydi dostlar. Yani şu ilk saldırıyı üçlerdik. O kraliçe içeri girse. Hadi girdi diyelim de şampiyonu da erken bassak üçlerdik. Bu saldırı kesinlikle zaten düzenden üçleyemedim. Çok sıkıntı bir düzen ya. Dediğim gibi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Hiçbir ordu gitmiyor bu düzene. Biri bu düzenin şeyini bulursa zaten bayağı bir herkes üçlük atmış olacak. Neyse, bu videoluk bizden bu kadar olsun. Bu düzenle de video kapatmış olalım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Bu arada lig videolarım devamı gelecek. Tekte de kalsam, sıfırda da kalsam devamını atacağım. Bunun için de bir like bırakırsanız çok mutlu olurum. Ha, gelmişken de bir yan köye vesaire uğrayalım videoyu kapatmadan. Burada da zaten yükseltmelerimi vesaire yapmışım. Gelin bir tane altın madeni yükseltelim. Ee, ordumuzu vesaire de basalım. İsteğimizi tazeleyelim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim o zaman. Hoşçakalın ve bay bay.